Herkese iyi akşamlar. Bu akşam Fox TV'de haberimiz yayınlandı. Ben şu an atölyemizin girişindeyim. Biz 12 aylık fındığın serüvenini resmetmiştik. 400 bin fındık çiftçisi buraya kadar getiriyor, çuvallıyor ve bunu başkalarına satıyordu. Başkaları katma değer yaratıyordu. İlk kez biz bunu başlattık. Köyde kurduğumuz atölyede kendi fındığımızı işleyip gönderebiliyoruz. Bu akşam Fox TV'de haber oldu ve haber olduktan sonra çok yoğun bir takipçi geldi. Hepiniz hoş geldiniz. Mesajlar var, yanıtlanmayı bekliyor. Sırayla bütün kardeşlerim, herkes telefon başında mesajlara cevap veriyoruz. İnternet sitemiz hiç bu kadar yoğun olmamıştı. Yazılımcımız çözüm odaklı çözülüyor. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok teşekkür ederim. Çok güzel geri dönüşler alıyorum. Ama sırayla cevap veriyorum. Herkese çok çok teşekkür ederim.